Projemiz Düzce'mizde 68 okulda 4000'den fazla öğrenciyle uygulandı 2024-2025 eğitim öğretim yılında. Bu seneki hedefimiz 81 okulumuzda, belki de katılım sürecinde daha fazla da okul olabilir, 81 okulumuzda uygulayabilmek. Projenin en önemli sonuçlarından bir tanesi şu anda içinde bulunduğumuz oyuncak müzesi. Müzemizde yine Türkiye'de sıfır atık anlamındaki en büyük ve ilk oyuncak müzesi. Bu müzede bulunan oyuncakların %70'ini Kissamu projesinde çocuklarımızın ürettiği sanat faaliyetlerinde ürettiği atıklardan oluşan oyuncaklardan oluştu. Evet, projemiz akademik camiada da yerini aldı. Burada işte projeyi uyguladığımız okullar, kaç öğrenciyle uyguladığımız, sonuçlarında ne gibi işte dönütler aldığımız, her şey bu makalemizde var. Makalemizde bir kitap olarak basıldı ve uluslararası literatürde de yerini aldı. Biliyorsunuz biz Cumhuriyetimizin 101. yılı nedeniyle 101 kitap okumuştuk geçen sene. Bu seneki hedefimiz 102 kitap. Ve bu her kitap okunduğunda 20 kitapta bir çocuklarımıza değişik rozetler taktık. Bu rozetler çocuklarda çok büyük bir heyecan uyandırdı ve bu nedenle kitap okumaya heveslendiler. Önümüzdeki süreçte biz Kissamu'yu farklı bir projeyle de birleştirip siber zorbalık ve akran zorbalığı üzerine de Kissamu ile birlikte gitmeyi düşünüyoruz. Kissamu bu sene liseye geçiyor. Lisedeyken tabii biz ilkokul ve ortaokuldaki çocuklarımızda rozetlerle bunu okutmayı bir motivasyon aracı olarak kullanmayı başardık. Lisede de okumamız gereken 20 tane Türk Edebiyatı'nın ve dünya Edebiyatı'nın temel taşı olan kitaplar var. Biz lisede bir teknoloji modülü ekledik ve bir yabancı dil modülü ekledik. Bu 20 kitabı da okuyan çocuklarımıza onur belgesi vererek onları da motive etmeyi düşünüyoruz.
Kissamu projesi bize çok hitap etti. İlkokulda çok güzel uyguladık. Hatta 4. sınıflara yönelik bir proje olarak başlatıldı ama biz okulumuzda 1, 2, 3 bütün kademelerde projeyi uyguladık. Çok hoşumuza gitti. Çocuklar hem eğlendiler, eğlenirken de öğrendiler.
Projeyi o kadar benimsedik ki Kissamu'yu. Böyle bir yarışma, Uluslararası Film Festivali yarışması başlatmıştı Düzce Valiliği. Filme katılmaya karar verdik ve bu filmi ismini ne koyalım derken Kissamu'nun Doğuşu yapalım dedik. Filmimizin konusu da oldukça güzel. Her şeyin topraktan başlayıp toprakta bittiğini anlatan bir film. Kissamu'nun Doğuşu gerçekten çok güzel bir film oldu.